İlk sorumuz. A B kapalı aralığında tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun grafiğinin uzunluğu şu biçimde gösteriliyor. Örnek verilmiş. Şimdi f fonksiyonunun grafiğinin uzunluğu, yani bu kırmızı renkli doğru parçasının uzunluğudur. sıfır üçten sıfır ikiye tanımlı fx fonksiyonu için işte şu sembol, yani kırmızı renkli doğru parçasının uzunluğu kök on üç birim örnek olarak verilmiş. Tamam. Şimdi geldik soru kısmına. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde sıfır on altı aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F üssü bir artı f üssü on iki sıfırdır. Burada işte türevin çok farklı bir şeyi var. Ee, bu nasıl toplamı sıfır olacak? Demek ki x eşittir bir noktasından e, çizilen teğetin eğimi ile x eşittir on iki noktasından çizilen teğetin eğimi toplanınca sıfır ediyormuş. Bu ancak ikizkenar olması halinde mümkündür. Bu üçgen ikizkenar iken şu açının tanjantıyla şu açının tanjantının toplamı sıfır olduğu için e, bu eşitlik sağlanır. Evet, burada gizli gizli şu kırmızı renkli üçgenin ikizkenar olduğu söyleniyor. İkincisi, F'nin mutlak maksimum değeri altıdır. Mutlak maksimum değeri şudur, tepe yaptığı yer. Burası değeri diyor. Şu uzunluk altıdır. E, ikizkenar üçgendi. Burası altı ise ikizkenar üçgense on altı ikiye bölünecek sekiz sekiz diye. Burada altı sekiz on üçgenini görüyorum. Burası da on olacak. Ee, F'nin grafiğinin uzunluğu soruluyor. Yani bu kırmızı çizginin uzunluğu. Bu parça on, bu parça da on. O zaman cevabımız yirmidir. İlk sorumuzun cevabı B'dir. Evet, ikinci sorumuz. Şurayı boşaltalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx ve f üssü x fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Burada f üssü x'in grafiği tam şuradan da geçer. Mavi renkli doğru burayı şöyle keser geçer. Çünkü türevin sıfır olduğu yer. Bu ikinci derecedendir. Bu da birinci derecedendir. Soruda O B eşittir B C olduğu söylenmiş. O A uzunluğu soruluyor. Evet, biraz az verili bir soru. Uğraştıracak. Şimdi şu noktanın koordinatları A virgül sıfır olsun. Şu noktanın koordinatları sıfır virgül B olsun. O zaman şununki sıfır virgül iki B olur. Çünkü bu eşitliği kullanacağım. Kullandım. İkinci dereceden parabolün denklemini yazacağım. Tepe noktası A virgül sıfır ise grafik x eksi a'nın parantez karesi biçiminde olacak. X eksenine teğet. Bir de bunun önünde k gibi bir baş katsayı olacak. X sıfır iken y iki b'ye eşit. X yerine sıfır yazarsam k çarpı a kare olur. Eşittir iki b'ymiş. K o zaman iki b bölü a kare olur. E demek ki benim parabolüm şu. iki b bölü a kare çarpı x eksi a'nın parantez karesi. Bu y eşittir olacak. Şu parabol. Şimdi gelelim doğruya. Ee, bunun türevini alacağım. Şu doğrunun denklemini yazıyorum. Türevini alırsam iki b bölü a kare durur. Şuranın türevini alıyorum. X eksi a'nın parantez karesinin türevi de iki çarpı x eksi a'dır. E şimdi x yerine a yazdığım zaman sıfır oluyor. Evet, sağlanır. X sıfır iken y b'ymiş. X yerine sıfır yazarsam burada, şurada x yerine sıfır yazarsam bu y eşittir iki b bölü a kare çarpı iki çarpı x eksi a'nın denklemi. X yerine sıfır yazıyorum. iki b bölü a kare çarpı iki çarpı eksi a'yı bulurum. Buradan a'lar sadeleşir. Şunlar. Ee, eksi dört b bölü a, eksi dört b bölü a bulurum. Bu da tam olarak neye eşitmiş? Y'yi kestiği yer b'ye eşitmiş. Eğer ben b'leri de sadeleştirirsem b sıfır olmadığı için sadeleştirme yapabilirim. Burada bir kalır. Eksi dört bölü a eşittir bir olur. O zaman a eşittir eksi dört bulurum. Şimdi a'yı eksi dört buldum. O A uzunluğu soruluyor benden. O A uzunluğu a'nın mutlak değeridir. O da dörttür. Cevabımız C seçeneği olur. Evet. Soru üç. N bir pozitif tek sayı olmak üzere birden n'ye kadar bir ve n dahil tek sayıların çarpımı pi n ile gösteriliyor. Örneğin pi beş. Örneğin pi on bir. Anladık. Şimdi fx eşittir kök x fonksiyonunun peş peşe yüz kez türevinin alınmasıyla elde edilen yeni fonksiyon gx olarak tanımlanıyor. Kök x'in peş peşe yüz kez türevini alacağız. O aldığımız türevde x yerine bir yazıp g üssü bir değerini bulacağız. Tamam. Şimdi birinci türevi şöyle e, boş bir alan açayım. Birinci türevi yazıyorum. Bu x üzeri eksi bir, fx eşittir x üzeri eksi bir bölü şey pardon x üzeri bir bölü iki kök x x üzeri bir bölü ikidir. Birinci türev şu. bir bölü iki üst başa çarpı geçip bir azalacak. X üzeri eksi bir bölü iki. İkinci türev şu. bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki. O da eksi bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı x üzeri eksi üç bölü iki. Üçüncü türev şu. Ee, bir eksi bir artı olacak bunun işareti. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı x üzeri eksi beş bölü iki. Dördüncü türev bir bölü iki çarpı bir bölü iki eksi olacak bu. Çarpı üç bölü iki çarpı beş bölü iki çarpı x üzeri eksi yedi bölü iki. Artık burada böyle bir düzen e, kuracağım ben. Yüzüncü türev şöyle olacak. Yüzüncü türevi yazıyorum. Çiftlerde eksi, teklerde artı oluyor. Eksi olacak işareti. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı beş bölü iki çarpı nokta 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 çarpı. En son kaça gidecek bu? Kaça gidecek? Ee, şimdi dördüncüde beş yazıyordu.
Bunu bulmak da şöyle e, renk değiştireceğim. Terim sayısıyla alakalı. Birinci türevde burada sadece bir bölü iki var. İkinci türevde iki tane bir bölü iki var. Üçüncü türevde şurada üç var. Dördüncü türevde en sağda beş var. Ee, burada iki katının üç eksiği. iki katının üç eksiği. Beşinci türevi almış olsaydım yedi bölü iki olacaktı. iki katının üç eksiği. Yüzüncüde de iki katının üç eksiği, yüzün iki katı iki yüz, üç eksiği yüz doksan yedi bölü iki olacak. Buradaki terim sayısı da son terim eksi ilk terim. Ee, ilk baştakini hariç tutayım. Yani yüz doksan sekiz, yüz doksan yedi eksi bir, yüz doksan altı bölü artış miktarı artı bir terim sayısını verir. yüz doksan altının yarısı doksan sekizdir. Bir daha doksan dokuzdur. Bir de şu var. Burada yüz tane terim var. Toplam yüz tane çarpım halinde terim var. Evet, işlemimiz doğruymuş. Sağlamasını da yapmış olduk. Çarpı x üzeri eksi yüz doksan dokuz bölü iki olacak. X yerine bir yazınca birin tüm kuvvetleri kendine eşit olduğu için G üssü bir değeri şuna eşit olacak. Bu da eksi pi a bölü iki üzeri b, tam olarak üst tarafı yazıyorum. Eksi bir çarpı üç çarpı beş çarpı nokta nokta çarpı yüz doksan yedi bölü iki üzeri yüzdür. Ee, birden yüz doksan yediye kadar olan tek sayıların çarpımı. Buna pi'yi, a'yı yüz doksan yedi diyeceğim demek ki. B dediğim şey de yüzdür. Burada en tek sayı oluyor. Ona dikkat edelim. En tek sayı iken e, burada a yerine yüz doksan sekiz yazamam yani. E, bir an ona baktım da bilimsel hata olmuş mu diye. A artı B, bu ikisinin toplamı soruluyor. Toplarsam iki yüz doksan yedi bulurum. Cevabımız C'dir. Evet. Üçüncü soru. Fx ve fx bölü ikinin grafikleri verilmiş. Birine x eşittir ikiden, birine de x eşittir dört noktasından teğet çizilmiş. Şimdi türevlerini bir alalım. Birinin türevi. Bunlardan hangisi fx, hangisi fx bölü iki? Ona da bakmam lazım. Bu iki virgül dört noktasından geçiyor. Soldaki iki virgül dört noktasından geçiyor. Sağdaki dört virgül dört noktasından geçiyor. Bir f fonksiyonu verildiği zaman e, mesela şöyle diyeyim. Şu fx olsun. Fx eşittir x kare olsun.
F iki x nedir? iki x'in parantez karesi dört x karedir. Biraz daha dardır. Yani x'in katsayısı arttırıldıkça fonksiyonun kolları kapanır. O zaman e, bu fx'tir. Şu da sağdaki de fx bölü iki'dir. Böyle söyleyebildiğim gibi altta yazdığım şu e, x kare ile ilişkilendirmeye hiç değinmeden şunu da söyleyebilirdim. X yerine dört yazınca f iki eşittir dördü elde ederim şuradan. Yani x yerine dört yazıyorum. F iki eşittir dört oluyor. E bu da f iki eşittir dört oluyor. Aynı şeyi vermeliydi. Geldim türevle ilgili kısma. Türevle ilgili kısım şu. Soldakinin türevini alıyorum. Bunun türevi f üssü x'tir. Sağdakinin türevini alıyorum. Bunun türevi de f üssü x bölü iki çarpı bir bölü iki'dir. Sağdakinin x eşittir dört noktasındaki türevi için x yerine dört yazarım. dört yazarsam f üssü iki çarpı bir bölü iki olur. Bu L doğrusunun eğimidir. L doğrusunun eğimini ben bir bulayım da gerisini hesaplamak kolay. E, şu da F'nin grafiğine x eşittir iki noktasından çizilen teğetin eğimidir. Bu da f üssü iki değeridir. F üssü iki mavi renkli doğrunun eğimidir. Mavi renkli doğruyu şöyle büyüteyim ben. Buradan T çizilmiş. Mavi renkli doğrunun eğimi. Şurada bir tane dik üçgenimiz var. Bu üçgenden tan teta değerine eşittir. O da bir, iki, üç, dört bölü birden dörttür. Şu açının teta diyeyim. Tan teta eşittir dört. Yani eğimi dört. Bu doğrunun eğimi türevdir. F üssü iki eşittir dörtmüş. Ben getirip de f üssü iki yerine dördü yazarsam dört çarpı bir bölü ikiden şu doğrunun eğiminin iki olduğunu bulurum. Şimdi her yeri temizleyeceğim. Şöyle. Şu doğrunun eğiminin iki olduğunu e, aklımda tutmam gerekiyor. Aklımda kalsın onun eğiminin iki olduğu. Bu da şöyle. Madem bu doğrunun eğimi iki ve dört virgül dört noktasından geçiyor. Şuradan geçer, şuradan geçer. Farklı bir renkle yapayım onu. Yeşille yapacağım. Şuradan geçer, şuradan geçer. Ee, daha da devam eder. Bu doğrunun denklemi y eşittir iki x. dört virgül dörtten geçtiği için x yerine dört iken y dört yazınca dördü verecek. iki x eksi dörttür. Bu doğrunun grafiği aşağı doğru uzuyor da şöyle yapıp e, kurtulalım. X iki iken y sıfırdır. X sıfır iken y eksi dörttür. Eksenlerle oluşturduğu üçgen tam olarak şudur. Bu üçgenin alanı sorulmuş. Alanı e, dört çarpı iki bölü ikidir. O da dörttür. Cevabımız B olacak.
Beşinci sorumuz. F ve G tanımlı olduğu her noktada türevlenebilen iki fonksiyon olmak üzere türev alma kurallarının tamamını doğru öğrenen Metin yalnızca bileşke fonksiyonların türevini fog üssü x, f üssü gx biçiminde yanlış öğrenmiştir. Ya Metin aslında neyi yanlış öğrendi? Bir de bunun yanında çarpı g üssü x var. G üssü x'i yazmayı unutuyormuş. Metin f kök x fonksiyonunun x eşittir dört noktasındaki türevini iki olarak hesaplamıştır. Duralım burada. Duralım burada. Metin şunu yapmış. F kök x'in türevini alacak. F üssü kök x olacak. Çarpı içinin türevi yazmayı unutuyor işte. Bileşke fonksiyondan şu çarpı g üssü x'i yazmayı unuttuğu için türevi bu zannediyor. X eşittir dört noktasındaki türev için x yerine dört yazar. X yerine dört yazarsa Metin yanlış bulacak bunu. Yanlış bulduralım. Biz şu anda kendimiz sanki Metinmişiz gibi davranalım. X yerine dört yazdım. Kök dört iki oldu. Eşittir ikiymiş. F üssü iki eşittir iki olduğunu elde etti Metin. Tamam. Demek ki f üssü iki Metin diğer bütün e, hani türevle ilgili bilgileri doğru olduğuna göre f üssü iki gerçekten de iki. Metin sadece e, f üssü ikinin iki olduğunu zannediyor ama f üssü iki gerçekte de iki. Şimdi gelelim e, soru kısmına. X kare artı x fonksiyonunun x eşittir bir noktasındaki türevi kaçtır? Gerçek değeri kaçtır bu sefer? Metinle alakası yok soru kökünün. Bunun türevini alacağım ben. F üssü x kare artı x çarpı iki x artı bir. Türev budur. X eşittir bir noktasındaki türevi de x yerine bir yazarım. F üssü iki çarpı üçtür. F üssü ikinin iki olduğunu biliyorum. Cevap o zaman iki çarpı üç altıdır. Buradaki kritik olan şey şuydu. E, metin gibi davrandık. F üssü iki eşittir iki olduğunu bulduk. F üssü ikinin gerçekten iki olduğunu baz alarak soruyu çözmemiz gerektiğini anlamamız gerekiyordu. O da şurada e, vurgulanmış. Yalnızca bileşke fonksiyonların türevini yanlış öğrenmiş Metin. Diğerlerinin hepsini doğru öğrenmiş. Evet. Cevabımız D'ye geçiyorum. Altıncı sorumuz. Baş katsayısı bir olan altıncı dereceden bir, iki, üç, dört, beş, altıncı dereceden bir px polinomun grafiği ile x eşittir dört noktasından çizilen teğet doğrusu gösterilmiştir. Şimdi yazalım onu. Px altıncı dereceden ise kökünün biri x, biri x eksi bir, biri x eksi iki, x eksi üç. Hani x ekseni kestiği her nokta bir kök, tek kat kök. Ee, x eksi dört çarpı x eksi beş. Bu altıncı dereceden bir polinom. Baş katsayısı da bir ise px bu.
Ee, P üssü dört, x eşittir dörtten çizilen teğet doğrusunun eğimini bulmak için P üssü dördü bulmalıyım. Bunun için de P üssü x'i almalıyım. Ee, P x'i şöyle yazarsam rahat ederim. X eksi dört tek parça çarpı x çarpı x eksi bir çarpı nokta nokta çarpı x ya da yazayım x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş. Çarpımın türevini kullanacağım. Şuna birinci, şuna ikinci dersem eğer P üssü x şudur. Birincinin türevi yani e, x eksi dördün türevi bir çarpı ikinci. İkinci de şu. X çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş. X eksi dördü atladım. Artı ikincinin türevi. Şunun türevini bilmiyorum da uzunca bir şey. İkincinin türevi diye yazayım onu. İkincinin türevi çarpı birinci. Birinci dediğim şey x eksi dört. İşte x'e şöyle x eksi dört. X yerine dört yazdığım zaman şu parça sıfır olur. sıfır çarpı ikincinin türevi de sıfırdır. Sağ taraf komple sıfır olacağı için benim işim çok kolaylaşır. Onu da şöyle e, sonuçlandıracağım. X yerine dört yazıyorum ben. P üssü dört eşittir dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı dört eksi beş eksi bir. O da e, eksi yirmi dörttür. Ben neyi elde ettim? Bu doğrunun eğiminin eksi yirmi dört olduğunu elde ettim. Eğimi eksi yirmi dört ise, eğimi eksi yirmi dört ise şöyle bir doğru. X eksenini dörtte kesmiş ve eğimi eksi yirmi dört. O zaman şu açının tanjantı yirmi dörttür. Buraya A dersem şuraya e, dört diyeceğim. Boyalı üçgenden tan teta'nın A bölü dört olduğunu biliyorum. Eşittir yirmi dört ise A eşittir dört çarpı yirmi dört doksan altı olarak bulurum. Benden istenen ne? Y eksenini kestiği noktanın ikinci bileşeni doksan altı sorulmuş. Evet, cevabımız E olacak. Evet, bu testteki son sorumuza da geldik. Px baş katsayısı eksi bir olan ikinci dereceden bir polinomdur. Tamam. Px eğrisinin grafiğine üzerindeki şu noktadan çizilen teğet doğrusunun denklemi şuymuş. Kademe kademe gidelim. Şimdi bu nokta demek ki şu doğrunun üzerinde. Baş katsayısı eksi bir olan ikinci dereceden bir polinom. Şu A noktası. Bu A noktasından çizdiğim teğet şöyle bir şey. A noktası teğet doğrusunun üzerindedir. Birinci bileşen iki ise ikinci bileşeni şöyle bulurum. X yerine iki yazarım. iki kere iki dört artı y eksi beş eşittir sıfır ise y eşittir bir bulurum. A noktası iki virgül birdir. Tamam. Peki bu ne demek? P iki eşittir birdir demek aynı zamanda. Baş katsayısının eksi bir olduğunu biliyorum.
Bir de bu doğrunun eğimini de biliyorum ben. Nasıl biliyorum? Y'yi yalnız bırakırsam y eşittir eksi iki x artı beş olur. X'in katsayısı eğimdir. Bu doğrunun eğimi eksi ikidir. Eğim dediğim şey de p üssü iki eşittir eksi ikiymiş. Şimdi şu ikisi bana soruyu çözdürtecek. Baş katsayısı eksi bir olan e, o zaman eksi x kare artı mx artı n'dir o polinom. E, önce p üssü ikinin eksi iki oluşunu kullanayım. Şöyle yapayım, renk değiştireceğim. P üssü x eksi iki x artı m'dir. Türev aldım. X yerine iki yazarsam p üssü ikiyi bulurum. Şu ikisinden x yerine iki yazıyorum. Eksi dört artı m eşittir eksi iki bulurum. Buradan m eşittir ikidir. Madem m eşittir iki, m yerine ben o zaman iki yazayım. Şimdi şuraya geldim. P iki birdir deniyor. X yerine iki yazarsam buradan da şöyle. X yerine iki yazarsam eksi dört artı dört artı n eşittir bir bulurum. E, n'yi de bir bulurum. Onu da yerine yazayım. Demek ki benim polinomum şu. Zemin attım. Eksi x kare artı iki x artı bir. İstenen ne? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı neydi polinomda? P bir demekti. X yerine bir yaz demekti. Ya da hiç tanımı unutsam bile katsayılar şu üç sayının toplamıdır. Çok basit. Eksi bir artı iki artı bir daha iki bulurum. Cevabımız A seçeneğidir.